Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün sizler için Akın Akınözü'nden muhteşem görüntüler sunacağım. Hercai dizisinden sonra büyük seyirci kütlesi kazanan Akın Akınözü'nden yeni görüntüleri kanalımda sizler için takdim ediyorum. Buyurup seyredebilirsiniz. Güzel arkadaşlar, bizden bu kadar. Gelecek videolarımızda iyi haberler, güzel fotoğraflar sunmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.